Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Sevgi, Parfüm kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki en büyük hedeflerimden bir tanesi bu kanalı parfüm konusunda bir Google haline getirmek. Yani parfümle alakalı bulabileceğiniz her şey bu sayfada paylaşılmış olsun istiyorum. Umarım iki bin yirmi iki yılında da bunu yapmaya devam edeceğim. Videolarımı fazlalaştırmaya devam edeceğim. Sizleri çok seviyorum. Bu iki bin yirmi iki senesinin ilk videosu ve bu videoda şundan bahsetmeye karar verdim. Benim parfümleri e, aslında anlatırken, tanımlarken çok kullandığım bir tabir var. Derim ki mesela bazen bazı parfümlerden bahsederken parfümü, kokuyu kokladığınız zaman sizi ısıtır ya, ısıttığını hissedersiniz. E, parfümün bir sıcaklık verdiğini hissedersiniz. Bu parfüm sizin etrafınızda döner diye tanımlarım. İşte bu videoda tam olarak böyle parfümlerden bahsedeceğim. Bu şekilde olan, bu özelliklere sahip olan güzel bazı parfüm önerilerim olacak sizlere. Koku aslında öyle psikolojiyi etkileyen bir şey ki ben bu kategoride olan parfümleri aslında birazcık da şuna benzetiyorum. Hani kanalda açarsınız ya sıcak e, şömine çatırdısı sesleri diye. Netflix'te de var hatta, belki de denk geldiyseniz. Ben mesela onu izlemeyi çok severim. Hatta e, barok müzik eşliğinde çalan bir e, şömine arka planı var Netflix'te. Ben onu açar ve o şekilde uyurum. Eşim hatta şey der ki onu açsana hadi o şekilde uyuyalım, kendimizi e, dağ evindeymiş gibi hissetmek istiyorum der. Kokular da tam olarak bu şekilde. Bazı kokular ve parfümler var. Tabii ki de bunları etkileyen şey parfümün içeriği, aynı zamanda yoğunluğu da e, çok etkili oluyor. Tabii ki de bu kategoride bahsedeceğim parfümleri sizi ısıtacak ve e, sıcaklık hissiyatı oluşturabilmesinde parfümün hem yayılım performansı etkili olacak hem de içeriği etkili olacak. Yani parfümü iki taraflı olarak ele alacağız. Ben aslında e, tam olarak buradan bahsetmişken farklı bir konuya daha değinmek istiyorum. E, parfümleri sadece içerik olarak değerlendirmek bence parfümlere çok büyük bir hakaret olur, e, saygısızlık olur diye düşünüyorum. Çünkü şöyle, bazı parfümler var ve üretim amaçları gerçekten de her parfüm inanılmaz derecede yoğun kokacak, üzerinize sıkacaksınız, saatlerce etkisi gitmeyecek, yıkasanız da çıkmayacak. Bu özellikte olmak zorunda değil arkadaşlar. Yani parfüm pazarı öyle büyük ve öyle geniş bir alana hitap ediyor ki gerçekten herkesin beğenisi o kadar değişken olabiliyor ki her parfüm bu şekilde olmak zorunda değil. Bazı parfümler var, ampul gibi yanıp sönebiliyorlar. Bakıyorsunuz ki içeriği inanılmaz ağır bileşenlerden oluşabiliyor. Ama parfümü sıkıyorsunuz, beş saat etkili o yoğun içerikli parfüm.
E, daha sonrasında kazağınızı makineye atıyorsunuz, yıkanıyor, çıkıyor, kokusu gitmiş oluyor. Yani bazı insanlar da bu şekilde parfümler kullanmak istiyorlar arkadaşlar. E, bunu da unutmayalım. Yani illaki her parfüm üzerinize sıktığınızda makineye açacaksınız, E, hala çıktığında da aynı şekilde kokacak diye bir şey yok. Böyle olan parfümler de var tabii ki de ama böyle olmayan parfümler de var. Yani bir parfüm bence sadece yoğunluğuyla ele alıp işte bu parfümün yayılımı çok kuvvetli değil, iyi bir parfüm değil demek e, bence çok hoş bir şey olduğunu düşünmüyorum. Dediğim gibi bu şekilde kokulardan hoşlanan insanlar da var. Diyor ki atıyorum ben bugün bu parfümü sıktım. Yani daha sonrasında neden o kıyafetimin üzerinde o parfüm kokusu kalsın ki? Ben başka bir parfüm sıkmak istiyorum ertesi gün. Üzerimde koku karışıklığı oluyor diye bu şekilde şikayetlerde bulunan insanlar da olabiliyor. Onlar için de farklı şekillerde parfüm tavsiyelerinde bulunabiliyoruz elbette. Hem ben hem de satıcılar. Bunu da ekstra parantez olarak yine açmak istedim. Ve ilk bahsedeceğim parfüm Viktor and Rolf'un Bonbon isimli parfümü arkadaşlar. Bu kategoride sizi ısıtacak, kokladığınız zaman sizi daha sıcak hissettirecek, özellikle şu soğuk havalara çok ideal giden parfümlerden bir tanesi. Benim gerçekten kara kış kokuları dediğim kategoride ve kullandığım da bir parfüm. Ben de kendi adıma Bonbon'u kullanmayı gerçekten çok seviyorum. Özellikle de kış aylarında. Bonbon nasıl kokuyor derseniz, parfümü ilk kokladığınızda aslında aromatik bir başlangıç yapıyor. Şeftali ve portakal havasının karışımı ile beraber orta tonlarda feminenliği itikleyen yasemin çiçeği içeriğini bulunduruyor. Ama e, bu parfümde daha çok alacağınız keskin hava vanilya, karamel ve sandal ağacı tonlarının karışımı şeklinde olacak. E, ben bu parfümü daha çok aslında e, tatlı bir havada olduğunu düşünüyorum. Tatlı ve aromatik, tatlı meyvemsi bir havada olduğunu düşünüyorum daha çok. E, bence bu parfümün gerçekten baskınlığı çok iyi. Az önce o bahsettiklerimden kazağınıza sıktığınızda üzerinden kokusu gitmeyecek olan parfümlerden bir tanesi. Gerçekten çok güçlü ve kuvvetli kokuyor ve bu parfüm sizin etrafınızı sarıyor. E, bence kış aylarında da bu tarz parfümlerin tercih edilmesi e, çok daha iyi olur diye düşünüyorum. Yani o e, parfümün kokusu, sıcaklığı beni ısıtıyormuş gibi geliyor ve beni çok daha iyi hissettiriyor. Çok daha kadınsı hissettiriyor. Bonbon da bu tarz cazibeli kokulardan bir tanesi. Benim yaş grubumdaki bütün kadınlara uygun olduğunu düşünüyorum bence. Biraz daha ileri yaşlı kadınlara bu parfümü tavsiye etmem. Çünkü onlar için daha bunaltıcı seviyelerde olabilir. Çok daha saldırgan gelebilir. O nedenle tavsiye etmem. Birazcık daha dediğim gibi hani yirmi üç yaş üzeri kadınlara uygun bulabildiğim, yirmi üç yaştan kırk yaşa kadar ideal aralıklarla sıralayabildiğim kokulardan bir tanesi. Bir diğer önerim Lancome'un La Nuit Trésor isimli parfümü. La Nuit Trésor özellikle de pralin çikolata, acı kahve, e, acı likör karışımını bulunduran tarzda bir parfüm. Yani içeriklerden de anlayacağınız üzere son derece yoğun, sıcak havalar barındıran bir parfüm.
Aslında şöyle, tam olarak da bence bu konsepte de çok uygun bir parfüm. Kış havasına, sizi ısıtacak olan kokulara çok uygun bir parfüm olduğunu düşünüyorum. Deyince hepimizin aklına ne gelir? Sıcak çikolata gelir ve size bu havayı hissettirebilecek tarzda olan bir parfüm. Gerçekten de öyle. Son derece kadınsı bulduğum parfümlerden bir tanesi. Özellikle de erkekler zaten bu tarz çikolatalı kokulara bayılıyorlar. Hem kendi üzerlerinde bayılıyorlar hem de kadınların üzerlerinde bu kokuyu koklamaktan gerçekten çok hoşlanıyorlar. Ama kendileri lütfen tercih etmesinler. Erkeklere söylüyorum bunu zaten. Kadınların üzerinde bu kokuları duymayı sevdiği için aslında kendilerine de bu kokuyu daha çok tercih ediyorlar. Ama erkekler daha çok böyle temiz kokulara yönelmeli diye düşünüyorum. Kadınlar da çünkü erkeklerin temiz kokmasından hoşlanıyor. Çünkü erkeklerin de ten olarak daha ağır bir kokuya sahip olmasından kaynaklı bu tarzda kokular üzerine ekleyince hop işler daha da karışır hale geliyor. La Nuit Trésor dediğim gibi kadınlar için son derece çekici bulduğum kokulardan bir tanesi. Bence sizi ısıtacak olan kokulardan bir tanesi. Bir diğer parfüm önerim tabii ki de Dior'un efsanevi parfümü Hypnotic Poison. Yani hipnotize edici zehir. Gerçekten de zehir gibi bir parfüm. Parfümün içerisinde badem, sandal ağacı içerikleri bulunuyor. Ama burada aslında bence parfümün patlatıcı noktası ne biliyor musunuz? Parfümün içerisinde bir sürü şey var. Vanilya da var, kumarin de var, o da var, bu da var, işte kara erik de var, meyvemsi notalar da var, mandalina da var, bir sürü şey var. Ama bunların hepsini bir kenara iten bambaşka bir içeriği var. O da parfümümüzün aslında bu içeriklerini taşıyıcı olan yağ. Hani ben evde nasıl basitçe parfüm yaparsınız da sizlere bahsetmiştim ya. E, bu içerikleri aslında bir de taşıyıcı yağ olması gerekiyor bu karışımları sağlayan. Kilit noktasında da bu parfümün içerisinde yani hiç görülmemiş, duyulmamış bir şey denendi gerçekten ve inanılmaz başarılı oldu ve tuttu. Bu parfümün içerisinde taşıyıcı yağı anason yağı kullanıldı. Yani bildiğimiz rakının içerisinde kullanılan ham maddeden bahsediyorum sizlere. O yüzden kokladığınız zaman bazı insanları gerçekten ciddi anlamda rakıya benzettiklerini duyarsınız ve haksız da değiller. Çünkü anason buram buram ve baskın derecede kokuyor ve gerçekten bu parfüm son yıllarda özellikle dişi bir kadın parfümü arıyorum deyince simgesel bir hale geldi. Bazı ülkelerde yasaklandı, bazı ülkelerde çok çarpıcı bir şekilde karşılandı. Yani şunu kabul etmek gerekir ki sonuçta bu parfüm özellikle de bu tarz sıcak etkili ve dişi karakterli parfümlerde kendini böyle bir baş köşeye koydu. Kendine bir yer edindi. Ve bence bu parfüm arkadaşlar, kadın arkadaşlarım yazın kullanmanızı pek tavsiye etmiyorum sizlere. Çünkü gerçekten çok ağır içeriklere, çok yoğun içeriklere sahip olan bir parfüm olduğu için Ben bu parfümü kışın kullanmanızı tavsiye ederim. Kışın şöyle bir sıkın. Arkanızdan sokakta yürürken bu parfüm böyle havası kalsın. Ben inanılmaz derecede hoşuma gidiyor. Bazen sokakta yürürken denk geliyorum. Bu parfümü kullananların sayısı çünkü inanın çok fazla ve arkasından şöyle gidiyorum. Koklamaktan inanılmaz zevk aldığım parfümlerden bir tanesi. Bir diğer sizi ısıtacak parfümlerden birisi de Givenchy'nin Pi isimli parfümü. Givenchy Pi içerisinde vanilya, kumarin, benzoin ve tonka fasulyesi içerikleri bulunuyor. Aslında bütün ağır babalar, ağır toplar bir arada ama bu parfümün içerisinde elbette ki bu ağır topları bir araya getiren sentetik bileşenler de mevcut olmasından kaynaklı bu tarz yoğun tatlı kokulardan hoşlanıyorsanız kesinlikle size Pi'yi tavsiye ederim. Ama Pi'nin biraz sert bir havası var. Unisex bir parfüm, yani hem erkeklerin hem de kadınların kullandığı bir parfüm. Ama hafif böyle odunsu bir havası da var. Sanki odunsu bir e, likörün tatlılığına sahip bir koku havasında olduğunu da söyleyebilirim sizlere. Ama kesinlikle çok yoğun ve çok sert bir havada bir parfüm. Özellikle de inanılmaz derecede aşırı tatlı kokulardan hoşlanıyorum ben. Yani tatlı at benim üzerime diyenlerdenseniz bu kokuyu öneririm. Çünkü dediğim gibi sentetik bileşenler var. Zaten yoğun içerikler var içerisinde. Bunlar zaten inanılmaz oranlarda kullanılmış. Sentetik bileşenlerin de en büyük özelliği bunları aslında bir adım öteye taşımaları. Sentetik deyince tabii ki de korkmayın. Bazı insanların aklında direkt ah sentetik kesinlikle hani kötü bir şey, organik bileşenlerden oluşmuyor gelebilir ama öyle değil arkadaşlar. İleri laboratuvar tekniklerinden faydalanalım. Özellikle de esans üretme aşamasında bu parfümlerin performansını inanın iki katına çıkartıyor. Normal organik içeriklere sahip bir parfüm iki saat kalıyorsa sentetik içerikli bir parfüm dört saat kalıyor. İnanın bana. Bu tarz parfümleri tercih ettiğimizde hem de doğayı da bence korumuş oluruz diye düşünüyorum. Böyle hunharca bitkileri katletmemiş oluruz. Onlara da ihtiyacımız var. Hep hayvanlardan bahsediyoruz ama bitkiler de aynı şekilde arkadaşlar. Kaynaklarımız tükeniyor. O yüzden ben sentetik içerikli parfümleri özellikle çok daha fazla seviyorum ve onları tercih etmeye özen gösteriyorum kendi adıma. Bir sonraki ve son parfüm önerim Yves Saint Laurent'in Sinema isimli parfümü. Sinema içerisinde de badem, siklamenler, şakayıklar, benzoinler ve vanilya bulunan bir parfüm. Bence ben bu parfüm için hep şey derim. Gerçekten tam olarak adının etkisini taşıyan bir parfüm. Bazısında kokladığı zaman ciddi oranda badem çiçeği kokusu gelir. Bazısında kokladığı zaman kalmış bir popcorn yağı kokusunu andırır. Ben ikinciye katılanlardanım daha çok. Bana da bir popcorn yağını daha çok andırıyor nedense bu parfümü kokladığım zaman.
Ama gerçekten bu parfümde sıktığınız zaman etrafınızda dönen kalıcı kokulardan bir tanesi. Yani sıkın, kenara atın kazağınızı, bu parfümde üzerinizden çıkmaz asla. Yani böyle yapışacak tarzda olan kokulardan birisi bence. Umarım önerdiğim bu parfümler hoşunuza gider. Deneyenler varsa, bana katılanlar varsa veya katılmayanlar da varsa hiç önemli değil. Kendi yorumlarınızı, düşüncelerinizi katmanız benim için inanın çok değerli. Özellikle de ben parfüm ve koku konusunda sizlerle fikir alışveriş yapmayı çok seviyorum. Bence bu beni de çok daha geliştirdiğine inanıyorum. Sizlerin de fikirlerini çok merak ediyorum. Sonraki parfüm videolarımızda görüşmek üzere diyorum. Sizleri çok seviyorum.